Merhaba arkadaşlar. 3 Eylül 2020 Perşembe Kocaeli 2. altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak 11, 9, 8 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 5'i ilave edebilir. İkinci ayak 13, 8, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 1'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 8, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7 ile 1'i ilave edebilir. Dördüncü ayak 7, 3 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 5'i ilave edebilir. Beşinci ayakta 4 numara K of Magic tekimizdir. Beşinci ayakta 4 numara tekimiz. Son ayak 3, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ile 7'yi ilave edebilir. Kocaeli ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.